Bugün size gece ağrısından bahsedeceğim. Eğer dişiniz gece ağrı yapıyorsa büyük ihtimal kanal tedavisi yapılması gerekir. Peki ya uygun şartlar yoksa, gecenin bir vakti başladıysa bu ağrı neler yapılabilir? Ev şartlarındaysanız öncelikli olarak bir ağrı kesici kullanmanız gerekir. Daha sonra ilgili bölgeye buz ya da soğuk uygulaması yaparsanız ağrının hafifliğini azaltırsınız. Çünkü sıcak uygulaması, sıcak yiyecek içecekler ağrıyı daha fazla artıracağı için soğuk bu ağrıyı baskılar. Buz uygularsanız daha iyi bir sonuç alabilirsiniz. Ek olarak doğal alternatif olarak nitelendirdiğimiz karanfil ezebilirsiniz dişinizin üzerinde. Bu da ağrıyı hafifletecektir. Bazen de şöyle bir durum olabilir. Yediğiniz yiyecekler dişle diş etinin arasına baskı yapabilir. Böyle durumlarda dişlerinizi güzel bir şekilde fırçalayın. Arayüz fırçası ve diş ipi kullanırsanız oradaki yiyecek artığını çıkardığınız takdirde ağrınız da dinecektir. Bunları yapmanız diş ağrınızı hafifletecektir ama tamamen yok etmeyecektir. Mümkün olan en kısa zamanda diş hekiminize gitmeniz ve tedavi olmanız sizin için daha iyi olur.